Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir arı kovanının içindeyiz ve bu arı kovanından çıkmaya çalışacağız. O videoya geçince videoyu beğenmeyi, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız çok mutlu edersiniz. Hadi bakalım yorumlara da arı kovanı yazan herkese kalp atacağım. Allah, lavlar var burada. Dikkatlice buradan çıkmamız gerekiyor. Umarım başarabiliriz bunu. Ha, bu taraftan gideceğim o zaman. Hop şuradan şuraya atlayacağım, tamamdır. Tamam hop hop tamam, buradan buraya atlayacağım. Oo, zormuş burası. Ee, ne buraya? Burada. Aha. Oo, nasıl bir arı? Kafası köylüye benzer bir arı. Ee, buradan gidiyor ama. Orada oraya atlanıyormuş, tamamdır. Nereye gidiyor? Ha, buraya gidiyor. Basit yol en azından. Spawn pointlerde, aa burada bir spawn point var galiba. Yerini aynen ayarladım. Ee, aynen buradan checkpoint alabilirsiniz diyor. Tamamdır. Aldık checkpoint zaten. Oo, bu taraftan gideceğim galiba. Bak bu arı kovanı bayağı yukarılara doğru çıkıyor. Çok enteresan ve güzel bir arı kovanı. Umarım arılar tarafından sokulmayız. Hop buradan buraya atladık. Buradan buraya, buradan buraya, tamamdır. Şuradan gidiyor. Ha, şurada bir checkpoint alayım. Tamamdır. Ben şöyle gideceğim. Hop bak onu düşmemiş bence. Yok zaten buraya gelebiliyor musun diye yapmamışlardır. Bu taraftan gideceğim. Aa, aa bir dakika, çıkılmıyor buraya. Aa yok, çıkıyor, tamam. Şöyle çıkalım. Hop tamamdır, çıktık. Şimdi buradan galiba şuraya attık. Aynen. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Çok iyi. Vallahi ben bu ee, bir dakika. Galiba şuraya. Aa bir dakika, buraya tutunabiliyor muyuz? Bir dakika. Hop şöyle. Allah Allah, tutundum, yaptım vallahi, çok zekiyim. Tamam, bir tane spawn point almam lazım çünkü orayı bir daha yapamayabilirim. Hop tamamdır. Buradan da yaptık. Oo burası zor. Böyle double jump geldi. Profesyonel bir parkur. Bunlar bana kolay. Şimdi buradan da bir double jump gelmiş. Daha zor oldu. Tamam yaptım. Eee checkpoint yok mu yakın zamanlarda? Harbiden zormuş buralar. Şöyle abi bir dakika, şurada bir checkpoint var galiba. Bir yazıyor. Aynen araların orada şöyle uzaktan Allah alamıyorum. Hop aldım. Tamamdır. Şimdi buradan böyle gidiyoruz. Allah düşeceğim gibi. Tamam. Güzel. Şimdi buradan böyle gideceğiz. O çok eğlenceli arkadaşlar. Nasıl ben bu arada bu haritayı? Şöyle. Tamam şimdi buradan şuraya, buradan buraya, tamamdır. Buradan buraya, buradan buraya, tamam. Oo burada şöyle. Güzel. Şimdi buradan şöyle gideceğim. O ne kadar kaldı? Oo az kalmış. Hadi bakalım bu arabadan dışarı çıkacağız. Çok az kalmış. Şöyle tamam. Buradan buraya, buradan buraya. Soldan gidiyor. Gidelim bakalım. Tamamdır. Şöyle he. Şurada bir double jump. Aa gerek yok double jump'a. Hop buradan buraya. Buradan şuraya. Ee, bir tane daha spawn point lazım şu an, tam zamanı. Hop yoksa aşağı düşebilirim. Tamamdır. Şöyle hop aynen aldık spawn point'i. Oo neredeyse bitiyor. Tamam vay harbiden bitirmişiz neredeyse.
Hmm, tamamdır. Ne taraftan gidebiliriz? Şöyle gitsem yok. O ne kadar? Aa, harbiden çok... Bir dakika, aa bak şurası bitirme çizgisi sanki. Hiç düşmedim arkadaşlar. Parkuru tamamlıyoruz valla. Daha hiç düşmedik. Umarım düşmeyiz. Böyle devam ederiz. Ben hala fark etmedim hiç. Tamamdır. Şöyle buradan böyle. Ya bunlara değsem de göreyim. Allah! Ben ölüyorum, ölüyorum sandım. Hadi bakalım. Hadi, hadi tamam ölmeyeyim. Hadi ah tamam geçti yangınlar. Bu galiba bitiş çizgisine doğru yaklaştım. Bayağı yaklaşmış olmam lazım. Allah bir daha yandım. Nerede bitiş çizgisi? Görmüyorum. Allah bir dakika. Aa bir daha yandım. Hii, Allah düştüm aşağıya düştüm ya. Of ya. Çizgi neredeydi benim spawn point'i? Göreyim şurada bakayım. Umarım yukarıdadır. Ya lavlardan görmedim bile nereden olduğunu. Aa yanlış tarafa gidiyormuşum. Bu taraftan gidiyorum. Hop. Allah bir daha düştüm. Hii. Dur bir daha öleyim o zaman. Hop. En alta kadar geldi. Tamamdır. Merhaba arı adam. Arı köylü daha doğrusu. Hadi bakalım bu sefer daha dikkatli olacağım ve bitirmem gerekiyor. Şöyle hop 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 tamam. Buradan şuraya. Oo bayağı geri atmış yalnız. Harbiden çok geri atmış. Neyse yaparız ya, sıkıntı yok. Buradan geldik. Şöyle buraya geleceğiz. Buradan böyle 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 hop. Daha bir kere yandık ama olsun. Yok iki kere öldük. Tamam şöyle. Buradan şuraya, buradan buraya. Nerede harbiden bitti. Tamam buradan böyle. Allah düşüyorduk az kalsın. Ya düşüyorum valla. Eee ben burada checkpoint aldım. Niye bir aşağıda doğurdu beni? Allah Allah. Vallahi arkadaşlar orada checkpoint alamamışız o zaman. He, olabilir. Mantıklı. Şurada artık yanmayacağım bu mavi alevler. Neyse artık. Hop şöyle buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Hop ve buraya, ve buraya. Tamam. İşte buraya. Oha, bitmiyor. Başım döndü. Tamam şöyle şöyle. Ee, buradan böyle. Bit artık. Bu harbiden başımı döndürdü burası. Siz de başım döndü. Tamam şuradan şuraya. Uuu alt taraf mavi alev. Şöyle double jump. Bundan yap. Bundan yap. Bundan yap. Aa, bir dakika bitti galiba. Bir dakika. Aa yukarıda koskocaman arı var. Aa Bob the robot mu? Aa, bitti galiba harbiden. Bir dakika. Robota dokunalım. Allah ne? Restart. Allah bir daha aşağıya. Ulan keşke bunu yapmasaydım. Yaptığım için tekrar mı çıkacağım yukarı? Benim kaçmam gerekiyor ama buradan. Yanlışlıkla yaptım ya. Nerede? Neyse. Allah düştüm. Ben hızlıca arkadaşlar bir hız rekoru kırmayı deneyeceğim. İlk başta kaç dakikada gitti bilmiyorum. Bunları yazın. Bu sefer çok hızlı gitmeye çalışacağım. Hadi bakalım saymaya başlayın isterseniz. Allah burası çok uzun ya. Tamam. Şöyle hızlıca. Hızlı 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 hızlı. Allah bir dakika şurada bir checkpoint almadım. Aldım artık. Şöyle. Hii, Allah diyordum. Hızlıca olmam lazım. Sürekli bitireceğim bu sefer. Geçen gibi yanmayacağım sürekli. Buradan şöyle, buradan böyle, buradan böyle. Tamam, buraya da geçtik. Şöyle hop, şuradan bir checkpoint alalım. Tamam. Şimdi şuraya çık çık. Allah, yanlış yere çıkıyormuş. Yo, doğru yere çıkıyordum sanki. Aa yo, yanlış yere çıkıyormuş. Tamamdır. Şöyle hop. Bir hız rekoru yapacağız. Hemen patladık yani. Beceremedik. Ama dur, daha bitmişti yani. İlk rekorumu geçebilirim hala. Sürem var. Şöyle şuradan şuraya atlayalım. Tamamdır. Burada Allah ya. Of ya. Bir dakika, ölelim şurada o zaman hemen. Nerede ölebiliriz? Nerede ölebiliriz? Aa, öleceğim bir yer yok. Lav lav lav. Tamam, burada lav var. Burada ölelim hemen. Şöyle hop. Tamamdır. Nerede doğduk? Tamam, bir de aşağıda mı doğduk? Of ya. Doğru, yatağa nereden tıklarsan oradan checkpoint alırız. O yüzden şuradan alalım checkpoint'i. Tamam. Şuradan şöyle çık yukarıya. Buradan böyle böyle. Buradan şöyle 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 ve de böyle. Tamamdır. Oo, burası zordu. Hadi bakayım yapayım ben. Tamamdır, yaptım. Gene tek de yaptım. Bakın arkadaşlar orayı. Şöyle hop hop tamam. Bu arada arkadaşlar abi işte şu an gel tatilde. Ama yarından sonra abi işte video gelecek. Şöyle hop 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 tamam. Buradan buraya. Onunla video gelmek istiyorsanız cidden bu videoya lütfen herkes bir like atsın. Eğer yedi yüz like görürsem arkadaşlar hemen çağıracağım abi. Aşağı inelim. Hop ölelim artık. Ah, öldüm, tamamdır. Şimdi buradan ne tarafaydı? Bu tarafa. Allah! Ya daha başta düştük ya. Oo, vallahi rekor mekor kıramayız biz de. Şöyle hop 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 tamamdır. Tamam. Buradan buraya. Şöyle. Hop. Ya, ya orası tek yer miydi? Neyse, yapacak bir şey yok. Tekrar yapalım. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Hop, buradan buraya, tamamdır. Buradan buraya, buradan buraya. Hop tamam. Buradan şöyle şöyle. Tamam. Şuradan atladım. Güzel. Buraları yapalım. Hop hop tamam. De yaptık. Burayı da yaptık. Neredeyse bitti. Bir dakika, çok az kaldı. Evet, buradan sonra çok az mesafe kaldı. Şöyle çok hızlı yaptığım için umarım düşmem. Bir tane daha sanki yatak olması lazım. Allah. Neyse, çok aşağıya düşmedik en azından. Bir kadem aşağı düştük. Çok aşağı düştük yoksa e, rekor falan kıramayabilirdim yani. Hala kıramayabilirim bu arada. Hop tamam, bir daha yaptık. Hadi checkpoint nerede ya? Aa işte burada da aldık. Aldık. Son checkpoint zaten. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Lavları geçelim. Aha geldik mavi alevlere. Şuradan karşıya. Hop tamam. Nerede?
Atladım. Çok güzel ilerliyorum. Hadi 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 hadi. Hop hop tamam. Buradan geç. Allah gene yandık. Bir dakika, bunun sönmesini bekleyebilirim bu arada. Burada bir sönsün bakalım. Söndü. Tamam. Hop şöyle devam edelim bakalım. Buradan şuraya. Buradan buraya. Hadi biraz kaldı. Tamam. Nerede çıktık? Buradan şöyle. Tamam. Ve hadi. Hadi biraz kaldı. Hadi bakalım. Hadi. Tamam. Buradan şöyle yaptık. Tekrardan bitirdik. Ama ona basmayacağım arkadaşlar. Bu arkadaşlar bir daha bir daha aşağı yolluyor. Ben buna basmadan çıkmak istiyorum burada. Buradan az sonra bir tane arı gelir bizi buradan alır yani. Neyse bakalım. Siz de böyle video beğenmiş, daha çok böyle video beğenmişsiniz. Sandığını bin like atmayı unutmayın. Bakalım sağda ve solda iki video çıktı. Onlara da tıklayın. Şöyle kovana bir de dıştan bakalım. Aa bakın burada bal petekleri var. Şöyle dıştan bakın komple kovan vallahi dediğim gibi. Sağda ve solda iki video çıktı. Onlara da tıklarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hoşçakalın ve.